Evet sayın arkadaşlar. Aracımız Chevrolet Spark bir nokta sıfır altmış sekiz beygir gücünde bir araç. Aracımızın yağ bakımı gelmiştir. Aracımızın yağını değiştireceğiz. Yağ filtresini, yağını değiştireceğiz. Buradan da görmüş olduğunuz üzere yağ filtresi burada. Gerek aşağıdan gerek yukarıdan ulaşabildiğimiz yerden yağ filtresini sökeceğiz. Daha sonra on yedilik anahtarımızla yağ tapasını sökeceğiz. Yağ tamamıyla boşaldıktan sonra yağ filtresini de söküp yağ filtresi haznesindeki yağımız da boşaldıktan sonra biraz yağımızı ekleyip, tabi bu arada yağ tapasını, vidasını kapatıp yağımızı biraz ekleyip arabamızı aşağıya alıp filtremizi, yağ tapamızı taktıktan sonra yağımızı ekliyoruz. Aracımızı aşağıya alıp dengeli yere, terazili yere çekip aracımızın yağını tamamlıyoruz ve işlemimizi sonlandırıyoruz. İzninizle işlemimize geçebiliriz. Görüntünün net olup olmayacağından tam olarak emin değilim. Lütfen maruz görün. Elimden geldiğince göstermeye çalışacağım size. on yedilik anahtarla kartelin yağ vidasını söküyoruz arkadaşlar. Evet. Yağımız akmaktadır. Tabi bu arada dikkat etmemiz gereken şeyler, noktalar da var. Aracımızın motoru çok sıcak olmayacak. Çok da soğuk olması mecburiyetinde değil. Soğuması için saatlerce beklemenize gerek yok.
Ve aşırı da sıcak olmasına da gerek yok. Normal bir ılık yağ motoru sıcaklığıyla, motorun yağ sıcaklığıyla bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Evet. Yağımız biraz sırıttıktan sonra yağın vidasını takıyoruz. Kartel vidasını taktık, takıyoruz. Tahmini olarak yağ filtresiyle beraber dört nokta iki dört nokta dört litre arasında yeni yağ alacaktır. Acele etmiyoruz. Yağımız sırksın. Sonuçta motor yağı demek, motorun, aracın ömrü, ömrü demek. Aracın içerisindeki mekanik aksamların hepsinin birbirine sürtünmeden işlevini gerçekleştirmesi demek. Onun için yağımız ne kadar güzel, ne kadar pürüzsüz, ne kadar kaliteli olursa motorumuzun ömrü de o kadar uzun olur. Biraz bekliyoruz. Bu yeni yağ filtremiz arkadaşlar. Yeni yağ filtremizi de çıkartalım. Yağımız sızarken biz de onun hazırlığını yapabiliriz. Buradaki görmüş olduğumuz yağ filtresinin contasını biraz contayı yağlarsak şu şekilde arkadaşlar, motorun kendi eski yağıyla hafiften buraya bir yağlama işlemi yapalım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar contasını yağlıyoruz. Hazırda bırakıyoruz.
Yağımız neredeyse tamamıyla sırktı. Aşağı boşaldı. Damlama vaziyetine geldi. Vidamızı takıyoruz. Kartel vidamızı, yağ boşaltma vidamızı taktık. Normal bir sıkma kuvvetiyle, aşırı çok sıkınca iyi olmuyor arkadaşlar. Bunu her zaman ben size söyledim. Şu şekilde tamamdır. Çok aşırı sıkmıyoruz, gevşek de bırakmıyoruz. Orantılı bir şekilde. Şimdi sıra yağ filtresinde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere, umarım görüyorsunuzdur. Yağ filtresini de boşaltıyoruz. Arkadaşlar kendi imkanlarımla, kendi elimdeki imkanlarla bu videoları gerçekleştirdiğim için, bu işler gerçekleştirdiğim için sizlere dört dörtlük kaliteli bir sanayi ortamı, işçilik ortamı sunamıyorum. Tamamıyla kendi garajımda, kendi imkanlarımla, tabiri caizse ilkel, ilkel koşullarda bir kişi kendi yağını nasıl değiştirebilir? O şekilde sizlere hizmet sunmaya çalışıyorum. Onun için görüntü kalitesinden ve eksikliklerden affınıza sığınıyorum. Daha sonra zaten bütün işlemi, yaptığım işlemi sizlere göstereceğim. Daha aydınlık bir ortamda ne yapmamız gerektiğini anlatacağım sizlere.
Yağ filtremizi taktık. Kartel tapamızı vidasını çıkar taktık. Yağımızı sıktıktan sonra şu anda yukarıdaki işlemimiz, aşağıdaki işlemimiz bitmiş bulunmaktadır. Yukarıdaki işleme geçebiliriz. Yukarıdaki işlem nedir? Yağımızı motorumuza boşaltmak. Dediğimiz gibi ilk önce çok miktarda değil, üçte ikilik bir oranda yağımızı boşaltıp sonra aracımızı düzlük bir yere alıp dolum çubuğundan takip ederek yağımızı boşaltabiliriz. Yağımız budur arkadaşlar. beş V otuz Liqui Moly markasında. Bana göre, benim fikrimi sorarsanız yağların kalite bakımından babasıdır. Gerçekten kaliteli bir yağ. beş otuz olması da inceliğinden dolayı aracın motor mekanik aksamlarının daha rahat hareket etmesini ve daha per verimli olması için önemlidir. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi bizim bir tane hunimiz olacaktı burada. Huni aracılığıyla yağımızı boşaltabiliriz. Evet, hunimiz yoksa ne yapabiliriz değil mi? Hunimiz yoksa kendi imkanlarımızla bunu yapabiliriz arkadaşlar.
Evet. Honimizi yaptıktan sonra tekrar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Honimizi yaptık. Kısa bir ara vermek zorunda kaldık. Ama tabi bu arayı sizlere yansıtmadık. Videomuz uzun olmasın diye, uzun sürmesin diye biraz kesmek zorunda kaldık. Bahsettiğimiz gibi yağımız bu. Evet. Buradan yağımızı aktaralım arkadaşlar. Böyle aktardığımız zaman görüyorsunuz çok yavaş, az geliyor. Bunun da ayrı bir pratik bilgisi var arkadaşlar. Bidonumuzu şu şekilde tuttuğumuz zaman bidonumuz daha da rahat nefes alıp daha da güzel aktarma yapacağız. Gördüğünüz gibi. Aradaki fark ortada. Bu şekilde daha da rahat nefes alacaktır. Bidonun içerisindeki hava boğulmayacaktır. Gördünüz. Ters durumda olsaydı hava alma, bidonun içerisi hava alma olanağı azalacaktı. O yüzden yağımız daha az akacaktı. Şu şekilde güzel bir akışkanlık elde ettik. Bidonumuzu her zaman kulp tarafını aşağıda tutup daha iyi hava almasını sağladık. Şu anda dediğimiz gibi üçte ikilik, ikilik bir oranımızı motorumuza aktardık. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Çok mu zor bir işlem? Hayır. Biraz bilgi, biraz tecrübeye dayalı. Evet. Aracımızı aşağıya alıp, düz yere alıp yağımızı tamamladıktan sonra işlemimiz bitmektedir. Arkadaşlar aracımızı düzlük bir ortama çektik. Biraz daha yağını ekleme yapacağız. Sonra kontrol edeceğiz. Kapağını kapatıp işlemimizi tamamlamış olacağız.
Görmüş olduğunuz gibi yağımızın yeri çok güzel bir yerde. Şu alttaki değil. Burası minimum çizgisi. En alt seviyede olması gereken yağ seviyesi. Burası maksimum seviyesi. Maksimum seviyesinin bir tık altında gördüğünüz üzere. Burası da mükemmel bir seviyedir. Onun için bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Aracımızın motoruna fazla yağ koyup motoru çalışırken zorlamaya, motorun aksamındaki conta yerlerini zorlamaya aracı sıkıştırdığımız zaman hiç gerek yok. Onun için maksimum çizgisinin bir tık altına yaparsak mükemmel bir motor işleyişi olacaktır. Şimdi arkadaşlar kısaca bahsediyoruz. Yağ filtresi şu aradan baktığımız zaman yağ filtresini görüyoruz. Şurada yağ filtresi arkadaşlar. Alttan ve üstten söküm için muazzam bir yere sahip. Alttan yağ tapasını söktük. Yağımızı boşalttık. Yağımızı sıktıktan sonra vidasını geri taktık. Yağ filtresini değiştirdik. Yağımızı aracımıza biraz üçte iki oranında yağımızı ekledik. Aracımızı düz yere çektik. Kontrol ettik. Biraz daha yağ istiyordu. Yağımızı da sonradan ekledikten sonra işlemimizi tamamlamış bulunuyoruz. Dediğimiz gibi aracımız Chevrolet, Chevrolet Spark bir nokta sıfır on altı valf altmış sekiz beygir turbosuz olduğu için altmış sekiz beygir gücüne sahip iki bin on model bir araç. Bu tarz videolarımız sizler için faydalı olabilmemiz için beğenelim lütfen, abone olalım. Videomuzu izlediğiniz için gönülden, candan teşekkürlerimi iletiyorum. Hoşça kalın, sağlıkça kalın.